Survivor All Star iki bin yirmi ikinin şampiyonu Nisa Bölükbaşı müjdeli bir haberle gündem oldu. Ünlü isim bir süredir birlikte olduğu sevgilisi Yiğit İnandı ile evlilik yolunda ilk adımı attı. Bölükbaşı mutluluğunu sosyal medya hesabından takipçileriyle paylaştı. Nişandan bir kareyi yayınlayan Nisa Bölükbaşı'nın doğal hali ise dikkat çekti. İşte Nisa Bölükbaşı'nın sevgilisi. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. iki bin yirmi yılında ilk kez Survivor'a katılan ve gönüllüler takımında yarışan Nisa Bölükbaşı, Survivor All Star iki bin yirmi ikide şampiyon olarak büyük bir başarı elde etmişti. Şampiyonluğuyla uzun süre gündemde kalan Bölükbaşı, özel hayatıyla da dikkat çekiyor. Bölükbaşı, Survivor All Star iki bin yirmi dört şampiyonu. Ogeday Girişken ile yaşadığı aşkla da magazin dünyasında büyük yankı uyandırmıştı. Eski Survivor şampiyonu Nisa Bölükbaşı şimdi ise bir süredir beraber olduğu sevgilisi Yiğit İnandı ile evlilik yolunda ilk adımı attı. Bölükbaşı mutluluğunu takipçileriyle paylaştı. Nişan töreninde beyaz bir elbise giymeyi tercih eden Nisa Bölükbaşı'nın sadeliği dikkatlerden kaçmadı. sekiz yaşındayken profesyonel olarak tenis, single ve çiftler oynamaya başladığı belirtilen Nisa Bölükbaşı, Prag Tenis Kulübü Cibulka'da on beş sene tenis sporu ile kariyerini sürdürmüştür. on beş yaşında yüzme sporunu bırakmış ve yüzme hocası olarak kariyerini sürdürmeye karar vermiştir. İlerleyen süreçte voleybol oynamaya başlamış, takımın en küçüğü olmasına rağmen libero olarak oynamak istemiş, iki bin on sekiz senesinde Çek Cumhuriyeti'nde U yirmi kategorisinde ikinci lig elde eden kadroda forma giymiştir. Yine aynı yıl mimarlık okumaya başlayan Bölükbaşı eğitimi nedeniyle voleybolu bırakmıştır. Günümüzde ise yine spor ile iç içe yaşayan başarılı sporcu hobi olarak snowboard, bisiklet, kış ve yaz pateni gibi sporlar ile ilgilenmekte ve formunu korumaktadır. Maalesef henüz aslen nereli olduğu bilgisine ulaşılamamış, birçok kaynakta ise boyu bir nokta beş santimetre olarak geçmektedir. iki bin yirmi yılında T V sekiz ekranlarında yayınlanan ve Acun Ilıcalı'nın hazırlayıp sunduğu Survivor iki bin yirmi yarışmacıları arasına katılan isimlerden birisi olmuştur. Sporcu kimliği ve güçlü fiziği yarışmasının iddialı isimleri arasında yer almaktadır. Survivor karakter oluşturmaz ortaya çıkarır. Güç fiziksel yeteneklerden değil, kırılmaz iradeden gelir ifadeleriyle yarışmada ne kadar iddialı olduğunu takipçileriyle paylaşmıştır. İlerleyen süreçte yarışmadan elenmiş ancak ciddi bir hayran kitlesine ulaşmayı başarmıştır.
Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.